Yeni bir maceraya başlıyoruz. Dilara ile birlikte. Dilara beni buradan alacak. Ordu'dayız. Perşembe Yaylası'na, Mendereslere gideceğiz. Oradan sonra da Gölköy'e geçeceğiz. Buz kıracağız. Soğuk sulara gireceğiz. Onunla birlikte yeni bir maceraya başlayacağız.
Ordu'ya geldim. Mustafa'yı alacağım. Mustafa ile buluşup yepyeni bir maceraya atılıyoruz. Önce Perşembe Yaylası'na gideceğiz. Görsellerine hayran kaldım. Eşsiz bir yer. Gerçekten heyecanlıyım çünkü ilk defa karda paddleboard yapacağım. Hoş geldin.
Man çok bir de soğukla imtihanımız olacak.
Nasılsın? Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın? Hoş geldin.
Çok iyiyim, hoş buldum. Ben heyecanlıyım bu arada paddleboard konusunda. Yani beni karlar içerisine götürüyorsun Mustafa.
Şöyle karlar içerisine götürüyorum. Şu an biraz kar yok. Ulugöl'de olmayabilir ama Menderesler'de var gibi. Yani anlık görüntü alıyorum oradan. Menderesler bayağı karlı ama Ulugöl biraz karlar erime olmuş olabilir ama bazı iki gölü var.
Umarım buz tutmamıştır.
Bir gölünde buz var.
Eyvah.
Onu kıracaksın sen.
Kıracağım ben.
Yani sen kırarsın.
Bence sen kır, bana yol aç. <laughs> Yeni bir maceraya başlıyoruz. Buzların içerisinde Mendereslere gideceğiz Perşembe Yaylası'nda. Çok keyif alacağımızdan eminim. Zorlu olacak ama zaten biz zoru çok seven bir ikiliyiz. O da maceraperest, benim de maceraperest ruhum birleşince ortaya mükemmel bir enerji çıkıyor. Güzel geçeceğinden eminim. Gidelim.
Mustafa!
Şu an çok heyecanlıyım.
Çok eğlenceli ya. Şu an benim tek problemim büyük fini çıkarttığım için dengem sıkıntılı. Sağ solu biraz zorluyor o kadar. Onun dışında çok iyi. Çok keyifli.
Şu an inanılmaz tedirginim. Biraz ilerledikten sonra tedirginliği atacağım. Dilara arkamda. Dilara bekleyeyim mi? Geçer misin beni?
Bir geçeyim seni.
Geç. Ben şöyle sana soldan yol veriyorum.
Hadi ver bakalım.
Başta aslında tedirgin olduk değil mi? Girmesek mi, yapmasak mı?
Ben bir korktum.
Ben de çok korktum gerçekten.
Gerçekten. Yani paddleboard buzların içerisinde. Yosunlar 1 santim altımda. Dedim finlere takılır.
Ya yosunu soğuk soğuk buz. Buz kırıp gidiyorsun Dilara.
Evet, şu an buzla gireceğim şimdi. Oturayım ben bir.
Dikkat et.
Şimdi.
Evet, şimdi oturman gerekiyor. Buzları sen kıracaksın.
Mendereslere gittiğimizde o ilk heyecan bambaşkaydı. Yani korktum birazcık. Çünkü ilk defa karda paddleboard yapacağım. Nasıl bir şeyle karşılaşacağımı bilmiyorum ve su gerçekten buz tutmuştu bazı yerleri. Paddleboard'um patlar mı ya da düşsem ne derecede bir su var bilmiyorum. Gerçekten çok soğuktu. Rüzgara karşı ve o buzların içerisinde buzları kıra kıra kürek çekiyoruz. Ama gerçekten keyifliydi. Değişik bir macera oldu bizim için.
İlk defa böyle bir kano kullandım. Hepsini kullandık. Akarsu, ekstrem, durgun su hepsini kullandık. Bu başlangıç seviyesi bir kanoydu. Bununla çıkmak zorundaydım. Çünkü Menderesler'de gitmek zor. Düşme ihtimalimiz çok yüksek. Düşersek hipotermi etkisi de çok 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 yüksek seviyede olacaktı. Dikkat edelim. İleride büyük bir akıntı var.
Tamam. Orası da mı buz Mustafa?
Şu an burası çok iyi. Buz yok. İleride kuzeye düşen yönlerde buzlanma var.
Galiba yine buzun içerisine giriyoruz. <laughs> Çok güzel. Sence su kaç derecedir?
Düşünce öğrenmek istemem. Şimdi ileride buz var.
Tamam.
Orayı ben açacağım. Buz kırıldı, bizimle birlikte devam ediyor.
O bizim kırdığımız buz parçası.
Evet, buz devam ediyor şu an.
Wow.
Önümüzde bir yeri kapatma ihtimali var.
Benim akıntı hızım acayip arttı.
Evet, şu an akıntıya girdim.
Mustafa!
Biraz dikkatli ol.
Acayip hızlı. Çok hızlandı. Mustafa acayip hızlandı.
Yüksek akıntı var, oturabilirsin.
Oo, Mustafa.
Efendim.
Önüm çok hızlı. Kesin ıslanıyorum. %100.
Oo, zor yeri geçtik.
Derinliğe bakayım bir. Aa, 50 santim falan. Hava inanılmaz soğuktu. Kat kat giyinmemize rağmen aslında farklı bir deneyim benim için. Su sporlarına olan tutkum benim bir yandan doğada yakaladığım o uyum ve dengeyle bütünleştiği zaman o hissiyat beni gerçekten büyülüyor. Doğanın içinde bulunduğum andaki yakaladığım uyum farklı bir duygular uyandırıyor. Sadece fiziksel eylem yapmaktan öteye giden bir şey bu.
Ordu'da Mendereslere her zaman gelirsin. Kışın gelmek önemli.
Doğru söylüyorsun. <laughs>
Perşembe Yaylası'nda baharda ben de gelirim.
Baharda gelelim ama.
Baharda burası çok farklı, çok renkli. Yani çok güzel görseli var.
Şu an bak böyle buzları kırarak ilerliyoruz. Çok keyifli.
Şimdi biz buraya yalnız başımıza geldik ama burada bizi gerçekten güzel de bir ekip karşıladı.
Evet, evet. Ordu Kano ekibi.
Onların da burada bir emeği var. Onlar burayı çok iyi tanıtmışlar. Eğer onlar burayı böyle göstermeselerdi biz gelmezdik.
Evet, kesinlikle.
Düşünsene, şu an kaçtayız? Eksilerdeyiz. Suya düşsek hipotermi etkisini hissedebilirsin.
Biraz önce gördüm senin tedirginliğini. Ben çektim seni.
Evet. Evet, evet. Onları kesip atalım <laughs> diyeceğim ama hayır. Burada bir macerayı birlikte yaşıyoruz. Dilara sağ olsun kanom takıldı, beni kurtardı.
Güvenlik kayışımla onu çektim. Güzeldi. Çok güzel görünüyorsun.
Ya ben güzel adamım.
<laughs> Ondan demiyorum.
<laughs>
Niye durmuyor?
Oo, bayağı buz düşürdüm. Oo, tam yüksekliğime bakarken buz kütlesine girdim. Bir bu şuradan kurtulalım.
Paddleboard yapabilirsiniz, kano da yapabilirsiniz, denizde, her yerde. Ama buzun üzerinde, hele hele Mendereslerde, ya buzları kırmak inanılmaz zordu. Ordu'nun yaylalarında 1500 rakımda keyif aldık. Dilara biraz zorlandı. Yaz kızı ne de olsa. Ben Dilara'yı hatırlıyorum. Sosyal medyasına baktığımda da sadece Artvin Borçka Gölü'nde sonbahar çekimi yaptı. En maksimum gördüğü kış o. Kar görmedi bu kız. Biz buzların içine soktuk. Gölköy'e de geldik.
Valla tatlıymış burası.
Güzel göl değil mi?
Sevimli.
Aynen. Ama biz biraz geç kaldık. Karlar biraz erimiş. Ama karlı yere de gideceğiz burada.
Evet. Buz gölleri.
Sen üzerime sürüyorsun Dilara.
Bir şey söyleyeyim mi? Benim paddleboard'um her zaman düz gidiyor sevgili Mustafa. <laughs> Benim altımda finler var ve düz gitmemi sağlıyor. <laughs> Yani sağa sola ivme veren kişi sensin, ben değilim.
Ama benim alt taraf da çok geniş olduğu için çok iyi direksiyon hakimiyeti sağlıyor.
Bak hala önümde bir tane şey var, çardak var ve dümdüz gidiyor. Hiç bozmadım.
Ya sıcak sudan soğuk sulara gelmek nasıl bir duygu?
Değişik. <laughs> Kızıldeniz'den Karadeniz'e.
Soğuk suya karşı ön yargın yıkıldı mı?
Evet, kesinlikle. Daha farklı bir keyif alıyorum. Çünkü şey gibi, ne bileyim, sanki doğanın hani o değişimine karşı ben de uyum sağlamak zorundayım ya. O uyumu yakalamak hoşuma gidiyor. Şimdi bambaşka bir şey. Normalde düşmek eğlenceyken yazın, şimdi okey düşmemem <laughs> lazım.
Ya düşünsene ben paddleboard bölümünde o kadar düştüm. Şurada düştüğümü düşün. Kahve aldın mı yanına?
Anladım.
Aa, nerede o paddleboardçu misafirperver Dilara?
İçiyormuş gibi yapalım.
Kahveler getiriyor. Sağ olsunlar Ordu Kulübü bizi yalnız bırakmadılar. Biz tamam kendi başımıza geldik ama onlar da hani biz sizi görelim ne yapıyorsunuz diye. Onlar da meraklı gözlerle gelip bizi izlediler. Dilara ve ben suya düşmeden o suyun, o soğuk suyun, eksilerdeki o suyun keyfini çok rahatlıkla çıkardık. Ya gerçekten muhteşem ekipsiniz.
Hiç bizi rahatsız etmediniz ama uzaktan da gözleriniz bizim üzerimizdeydi. Ne yapacaklar bunlar? Yapabilecekler mi? Acaba düşecekler mi? Biz hemen müdahale edebilecek miyiz? Gerçekten bunu bize hissettirdiniz. O güvenle de girdik biz. Çok sağ olun. Ordu Kano Kulübü. Yani ben o güvenle girdim. Dilara bilmiyorum size güvendi mi?
Ekibimiz farklı sektörde çalışan, farklı meslek gruplarında oluşan Orkado Derneği, Ordu Kano Kulübü. Hoş geldiniz ve buna biz veda demiyoruz. Tekrar bekleyeceğiz.
Hava soğuk, biraz veda edelim, sonra geliriz baharda. <laughs>
Bir elmanın iki yarısı buluştu diyelim burada. O
Aynen öyle.
Teşekkür ederim.
güzellik oluştu.
Sağ olun.
Dikkat ettim, kanocularda hepsinin bir branşı var ama altta da bir edebiyat var. Orkado bizim artık canımız ciğerimiz.
Orkado sizin oradaki ne diyelim, temsilciniz mi diyeyim artık.
Yok estağfurullah, temsilci olmaz da hani arkadaşlar. Teşekkür ederiz, çok sağ olun. Buz kırdık, biraz yorgunluk da başladı, yaylada kaldık. Ama o yorgunluk keyifli bir yorgunluk, vücudunuz hissetmiyor. Siz de bunu yaparken hissetmeyeceksiniz. Zor suları mutlaka deneyin. Yani bu suları keşfedin. Daha neler göreceksiniz, hangi sulara gideceğiz göreceksiniz.